Selamünaleyküm arkadaşlar. Bir aracın motoru her zaman sökülmüyor. Üzerinde en ufak gördüğünüz zayıf bir nokta varsa mutlaka değiştirilmesi gerekiyor. Yoksa ikinci defa motorun sökülme ihtimali çok yüksek oluyor. Ülkemin güzel insanları, ben sizin faydanıza videolar yapıyorum. Adresimi ve telefonumu vermiyorum. Çünkü ben müşterime yetişemiyorum. Dışarıdan, internetten bir Allah'ın kulunun daha bir cıvatasını sökmedim arkadaşlar. Bazen sizin yararınıza başka bir esnaflarda, pompacıda, enjektörcüde, egzozcuda, kaportacıda videolar yapıyorum ve oraya arayıp benim numaramı istiyorsunuz. İsteseniz dahi gerçekten İsmail ustanıza ulaşma şansınız yok. Çünkü ben kendi müşterime, bilgisayarıma kayıtlı müşterimin haricinde hiçbir arabaya bakma şansım ve lüksüm yok arkadaşlar. Bunu yapmayın. Aracınızı tamircinize götürün. En azından videolarda öğrendiğiniz bazı şeyleri arabanıza uygulatmaya çalışın arkadaşlar. Arkadaşlar takım contamız, pistonlarımız Federal Mogul, Nural, Götze arkadaşlar. 1.3 Euro 5'lerde yağ yakma sorunu var. Kesinlikle ve kesinlikle bu pistonları kullanmanız tercihimdir arkadaşlar. Yani 1.3 Euro 5'ler için konuşuyorum. Diğer markalar için değil. Bazı araçlarda da başka markalar daha mantıklı oluyor araç için. Bir motor yapılırken eski sibop takılmaz arkadaşlar. Mutlaka ve mutlaka yeni sibop, sibop kaydı ve sibop lastikleri değişmeli. Değişmezseniz sıkıntı yaşarsınız. Bazen deniliyor ki silindir kapak cıvataları her motorda değişmeli ama bu ilk defa sökülen bir motorda hiç hararet görmemiş. Niye değiştirelim ki? %100 saf çelik bir silindir kapak cıvatası. Yüksek hararet görmüş araçlarda değiştirilebilir. Gövdesinde çürüme varsa, dişlerinde bozukluk varsa değiştirilebilir. Ama bu cıvatalar dinç ve sağlam duruyor arkadaşlar. Silindir kapak contamız. Motoru toplarken aşama aşama bu yıkanmış parçaların içinde herhangi bir bozukluk, bir şey varsa mutlaka hepsini yapıyorum arkadaşlar. Debriyajı bitikse değiştiriyorum. Devir daimi ses yapıyorsa değiştiriyorum. Turbosunu revize ettirdim mesela. Marş dinamosuna baktırıyorum. Şimdi marş dinamosunu, şarj dinamosunu birazdan elektrikçime göndereceğim. İçinin en azından kömürlerine, diyotlarına baktıracağım arkadaşlar. Mesela bunun volantının yüzeyi çok kötü değil arkadaşlar. Yankı yapıyor şimdi. Kahverengi gibi duruyor. Onda bir şey yok. Onu elletmeyeceğim. Ama tabii ki gereken ne varsa yapacağız arkadaşlar. Bir aracın motoruna söküldüğünde ne gerekiyorsa yapılmalı ki Bu aracın motoru yıllarca yine araç sahibinden binilmeli ve randımanlı bir şekilde çalışılmalı.